Bu Zeynep nerede ya?
Bilmiyorum ki, aramadı.
Bizden habersiz yeni bir arkadaş grubu falan mı yaptı acaba?
Saçmalama Biricik ya. Zeynep'i tanımıyor musun? Yabaninin önde gidenidir o. Bizimle bile bu kadar samimi olması ne kadar vakit aldı bir hatırla istersen.
Doğru. Bizim sayemizde sosyalleşti hanımefendi. İki insan görmüş oldu. Haberin olsun Eda. Çok gözüme batmaya başladı Zeynep.
Biricik, lütfen bana şu an Zeynep'e taktığını söyleme lütfen ya.
<laughs> Yok, ben şaka yaptım da. Sen niye böyle bir tepki verdin şimdi?
Veririm. Çünkü üçümüz ne güzel kardeş gibi olduk. Geçinip gidiyoruz. Yani şimdi durduk yere küsle hiç gerek yok aşkım. Saçmalamaya.
Doğru. Kardeş gibiyiz biz. Şaka yapıyorum ben zaten. Dalga geçiyorum. Sen üzme kendini.
İyi. Ben kahve alacağım. Sen bir şey ister misin?
İstemem. Zeynep.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm Nazlı.
Zeynep. Zeynep. Bittin kızım sen. Gerçekten bittin. Selim'in ortalarda yok.
Selim babaannesinin yanına gitmiştir ya hastaneye. Bugün taburcu olacaktı, onu çıkartmaya gitmiştir.
Ne olmuş babaannesine?
Kalp krizi.
Ne? Kalp krizi mi?
Hmm.
Ay bunu şimdi mi söylüyorsun Burak?
Ne zaman söyleyecektim Biricik yani, abartma işte. Kalp krizi geçirdi, iyileşti, taburcu olacak bugün de.
Böyle şeylerden ilk benim haberim olur. Şimdi en son oluyor ve hiçbir şey yapamıyorum.
Tüh.
Saçmalık.
Aa. Madam sekreterinin yaptığı haberi gördünüz mü?
Bakayım.
Ne?
Kuzey Üniversitesi'nin en popüler grubunda neler oluyor? Okulun en güzel kızının başına gelen talihsiz olaylar, kıskanç bir arkadaşın iğrenç planı olabilir mi? Detaylar için takipte kalın.
Bak sen.
Ay bu ne şimdi, ben hiçbir şey anlamadım.
Çıkar yakında kokusu. Bilemedim. Zeynep de ortalarda yok.
Ya evet Zeynep ne olmuş öyle görmeyeli kız başka bir dünyadan gelmiş gibi takılıyor ortalıkta.
Bir işler çeviriyordur. Bakalım.
Of! Ben gerçekten ikinizin arasında kalmaktan çok sıkıldım. Yani bıraksam böyle kedi gibi birbirinizin gözünü oyacaksınız.
Anlamadım. Zeynep benim hakkımda gelip sana bir şeyler mi söylüyor? Hı? Ve ben şu an mı öğreniyorum bunu?
Ya e, ben onu kenara çektim. Dedim ki yapma böyle, Biricik'le çok zıtlaşıyorsun yani, uyardım ondan.
O ne dedi?
O da şey dedi, Biricik bana nasıl davranıyorsa ben de ona öyle davranıyorum dedi. Tamam.
O küçücük beyniyle bana haddimi mi bildiriyormuş? Zeynep.
Bakın kimlere getirdim.
<laughs> Aman aman. Neyi yapmışsın? Kaçak? Nerelerdesin sen ya? Göremiyoruz seni.
Dersim vardı.
Ben de dün gece aradım ama açmayınca herhalde astım krizi falan tuttu yine bugün dedim.
Yok Eda, bir şeyim yok, iyiyim.
Yılın çifti. Sınav nasıl geçti? Mutlu musunuz?
Güzel geçti.
Güzel.
Zeynep,
Ne? Ne oldu? Ne bakıyorsun ya?
Madam sekreteri
Şeyda senin de ne zaman görsem dilinde böyle bir madam sekreteri falan tutturmuş gidiyorsun. Ne o, kim o?
<laughs> Ne yumurtlamış yine?
Zeynep'in fotoğrafını paylaşmış.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm.
Gerçekten mi ya?
Zeynep inanmıyorum sana ya.
Neden? Neden ben sana ne yaptım Zeynep? Sen benden bu kadar mı nefret ettin? Hı?
Zeynep bir şey desene. Ben yapmadım yalan haber falan desene bir şey.
Yo. Ben yaptım. Niye? Sen etrafındaki herkese eziklerken iyi, bir suç yok. Ama sana birisi bir şey yapınca suçlu oluyor. Öyle mi Biricik Hanım?
Ne diyorsun sen be?
Kötüsün sen. Sen kötü bir insansın. Ben de sana katlanamıyorum.
Sen rezilsin. Sen, sen rezilsin.
Tamam hey.
Sen rezilsin.
Arkadaşlığımızı da bırak. Arkadaşlığımızı da unutamayacağım bir imzayla bitirmek istedim. Belki bundan sonra bir düşünürsün. Milleti eziklemeden önce ne dersin?
Sen ne diyorsun?
Biricik tamam Zeynep.
Rezil. Rezil yaratık. Sen ne diyorsun?
Belki.
Ne çabuk unuttun ya. İnsan içine çıkarttığım günü ne çabuk unuttun.
Tamam bağırma ya.
Pislik ya. Pislik. Pislik kız. Gidiyor arkamdan iş çeviriyor, sonra gelmiş bana kötüsün diyor. Ben mi kötüyüm? O kötü. Nankör, nankör kız. Ona o kadar iyilik yaptım, o kadar şey yaptım, karşılığına bak bu.
Gerçekten haklısın. Biz tanıyamamışız bu kızı Biricik ama bir sakin olalım.
O bitti o, o bitti. Onu bu okulu dar edeceğim. Bitti o, Zeynep diye biri artık yok. Yok, unutun. Zeynep yok. <laughs>
Tamam aşkım biliyorum dar edersin ben inanıyorum ama önce bir sakin olalım. Tamam sakin olalım.
Peki Selim? Ağzını açıp tek bir kelime etmedi ya. Zeynep sen ne yaptın demedi. Ona da aşk olsun, ona da. Ona da.
Ama şok olduk o an biliyorsun o oldu öyle yani şoktan o. Sakin.
Sakin. Olacağım ben sakin. Siz hiç merak etmeyin. Görürsünüz.
Mert Bey merhabalar, Serra ben. İyiyim, teşekkürler. Onur Hoca söyledi de aramamı. Çok teşekkür ederim beni düşündüğünüz için. Bu kadar prestijli bir üniversitede burslu okuma fırsatım olduğunu öğrenmek gerçekten çok heyecanlandırdı beni. Hı hı. Evet.
Bak sen bizim pasaklı Serracığım. Neler neler çeviriyor. <laughs> Tebrik ederim.
Ay Biricik neredesin ki acaba? Niye açılmıyor o telefon?
Bir yerlerde Zeynep'i öldürüyor olmasın? Ha?
Sen de yani çok komik Burak.
Ha bak geliyor.
Biricik sakinleşebildin mi?
Sakinleştim.
Biricik sen bence daha fazla uzatma. Yani Zeynep sahtekarın önünde gideniymiş, biz bunu anladık. Sen yüzde yüz haklısın, bunu da anladık. Ayrıca arkadaş kazığı çok acıtır. Bunu da biliyoruz. Ama daha fazla uzatma.
Yani ben de söylüyorum ama dinleyen kim acaba? Kim?
Hem zaten sineye çekmek de büyüklüktür. Biliyorsun.
Neyse, tamam, tamam. Bir olanları bir sindireyim, hazmedeyim. Ay ama yani hepinize aşk olsun. Ağzınızı açıp tek kelime edemediniz Zeynep'e.
Ne diyecektik ki?
Ya biz arkadaş değil miyiz? Birbirimizi koruyup kollamıyor muyuz? Hiçbir şey söylemediniz. Mağdur olan benim. Neyse. Siz de yakında yani yarın öbür gün arkadaş kazığı yerseniz şaşırmayın yani, anlarsınız beni. Sen hatta Selim sevdiceğin arkandan tatlı tatlı iş çeviriyor. <laughs> Haberin olsun.
Ne işi?
Serracık diyorum. Amerika'da okumanın planlarını yapıyor.
Yok artık.
Ne Amerika'sı ya, yok öyle bir şey.
Yani ben az önce kendi kulaklarımla duydum. Serra Mert Tekin'le telefonda konuşuyordu da. Aynen. Mert Tekin ayarlamış bursu. Ne ara bu kadar samimi oldular hiç bilmiyorum. Gitmek için sabırsızlanıyordu. Bayağı heyecanlıydı.
Selam.
Serracığım, tebrik ederim. Biz de haberlerini yeni aldık.
Amerika'ya gidiyormuşsun. Hangi okul?
Mert Tekin ayarlamış bursunu.
Ee, yani henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Yani sen istersen açıklamanı karşında duran sevgiline yap. Bize değil. Çünkü kendisi arkasından iş çevrilmesini hiç sevmez.
Sizin benim adıma konuşmanız bittiyse ben ufaktan kaçayım. Görüşürüz.
Ay neyse.
Sen şimdi var ya Zeynep'in ipini çekecek ne planlar yapmışsındır kim bilir. Bak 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 bakışlara bak. Ben çok iyi biliyorum bu dondurucu bakışları.
Yok. Hiç öyle bit beyinliler gibi atar yapmaya, oyun oynamaya falan ihtiyaç duymuyorum. Gerek yok. Kendi kendini imha ettireceğim o sansara. Bak görüyor musun? Selim Bey yine ortada yok. Kesin Serra'yı almaya gitti.
Bebeğim sen de bir Selim Kutlusay'dır tutturmuş gidiyorsun. Ayrıca zaten dün akşam ektiğim tohumlar Serra'nın şu anda içini yavaş yavaş kemirmeye başlamıştır bile.
Ay Burak, ben çok duydum bu lafları. Hiç inanmıyorum o yüzden. Sonucu olmayan girişimler.
Biricik sen dinle beni. Bu seferki farklı.
Bizim oğlan işte partilemeyi sever. Yani kendisi birazcık gece kuşudur. Sen ne hayal etmiştin? Yani klasik müzik eşliğinde yemek yiyip ondan sonra battaniyenin altında dizi izlemeyi mi? Hayaller, hayatlar. Hayır, ben seni baştan uyarmak istedim. Yani sonra iki gün sonra dersin ki bu ürün paketi beni aşıyor. Ben bunu iade etmek istiyorum. Öyle şeyler olmasın.
Yalan da değil ayrıca. Selim sever öyle geceleri gezip tozmayı.
Yok yok. Ben dün gece iyice tarttım. Olmaz bunlardan.
Bilemiyorum. Bu kadar emin olmayalım Burak.
Serra. Zaten sanki böyle Serra'da genel bir duru hali var. Ee, nasıl söylesem, kıza baktıkça uykumu getiriyor benim.
Öyle. Uyku getiriyor mu? Zeki. Kurnaz. Baksana. Ders çalıştıracağım diye girdi hayatımıza. Giriş o giriş. Hayatın tüm merkezine oturdu, yerleşti.
Yani evet ama Selim illaki bu ders çalışma tantanasından sıkılacak değil mi? Hem zaten ayrıca merkeze yerleşmek değil, yerleştiğim merkezde kalıcı olmak önemli tatlısı. Ben Serra'da bu zekayı da göremiyorum.
Ya sen ne güzel insan eziyorsun böyle.
Aşk olsun bak sen şu an kendine haksızlık ediyorsun. Sen benden daha güzel insan izliyorsun. Zaten biz seninle o yüzden böyle iyi anlaşıyoruz ya. Hı?
Doğru. Haklısın. Sansar'dan haber var mı? Gelmiş mi okula? Sansar diyorum Eda. Kaç tane Sansar tanıyorsun sen?
Ay Zeynep mi?
Ta kendisi. Konuşmuşsunuz belli. Dökül bakalım.
Evet, e, birazcık konuştuk.
Hı.
Yani Biricik kendini inanılmaz haklı görüyor. Ben çok haklıyım diye diretti. Yaptıklarına hiç pişman değilim, şöyle söyledi.
Rezil. Rezil kız. Tabii sen de ağzının payını verememişsindir kesin.
Hayır, ben verdim ağzının payını. Çok kızdım.
Hı.
Ama Zeynep, yani hiç bizim tanıdığımız gibi bir Zeynep değil. Çok garipti.
Bence de. Ben ilk geldiğimde dedim Zeynep dedim, hiç dedim eskisi gibi dedim değil dedim. Demedim mi?
Dedi. Gerçekten dedi, doğru.
Dedim.
Dedin.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Bir de şey, şu madam sekreteri hesabı var ya, onu Biricik yönetiyor dedi.
Ne olmuş?
Ee, bayağı herkese bunu yayacağım. Bu hesap Biricik Ergün'ün yönetimi altındadır dedi. Öyle söyledi. Ben de anlamadım.
Efendim anne. Ay yok, bulamadım. Düşürdüm herhalde bir yerde, yok. Anne yenisini alırız, olur biter yani. Şu an onu düşünemeyeceğim. Tamam. Görüşürüz.
Ne oldu?
Ya makyaj çantam kayboldu da düşürdüm herhalde. Annem onu soruyor.
Yani annem bir tane makyaj çantasının peşine düştüyse bir de Zeynep'i öğrensin kim bilir neler olur Biricik.
Yok. Makyaj çantasında değil. İçindeki saate takılıyor.
Ay inanmıyorum. O saatin mi kayboldu?
Evet, o saatin.